Videomuza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Depend emici külot hasta bezi kullananlar ve yorumları nelerdir? Sizlere bu makalemizde açıklayacağız. Depend hasta bezi, hamilelik sonrasında yaşanan idrar kaçırma sorunları gibi bir takım sağlık sorunları yaşayan anneler için de oldukça etkili bir üründür. Depend emici külot koku yaymaz ve sızıntı yapmaz. Depend emici külot idrar veya dışkı inkontinansı, düzensiz idrar veya dışkı kaçırma yaşayan insanlar için tasarlanmış bir üründür. Bu ürün, günlük kullanım için tasarlanmış ve cildi tahriş etmeden, sızdırmaz bir koruma sağlamayı amaçlar. Depend emici külot kullananlar, farklı beden ölçülerine uyacak şekilde tasarlanmıştır ve özellikle yaşlı insanlar veya ciddi sağlık sorunları nedeniyle inkontinans yaşayan kişiler için uygun bir çözüm sunar. Hasta bezleri, ince ve esnek bir yapıya sahiptir ve genellikle pamuklu bir malzeme kullanılarak üretilirler. Bu malzeme, cildi tahriş etmez ve hava alabilen bir yapıya sahip olduğu için cildin sağlıklı kalmasını sağlar. Depend emici külot kullananlar, kullanıcıların günlük hayatlarına devam etmelerini sağlar. Depend emici külot, çoğu kez evde veya bir bakım merkezinde kullanılsa da, seyahatler ve dışarıda yapılacak aktiviteler sırasında da kullanılabilirler. Ayrıca Depend hasta bezi, farklı inkontinans seviyelerine uygun olarak tasarlanmış farklı seçenekler sunar. Bu seçenekler arasında, hafif veya orta düzey inkontinansı olanlar için daha hafif koruyucu ürünler ve yoğun inkontinansı olanlar için daha kalın koruyucu ürünler bulunur. Sonuç olarak, Depend emici külot kullananlar, inkontinansı olan kişilerin günlük hayatlarına devam etmelerine ve cildin tahriş olmasını önleyen sızdırmaz bir koruma sağlar. Depend emici külot, farklı beden ölçülerine ve inkontinans seviyelerine uygun olarak tasarlanmıştır ve farklı kullanım alanlarına sahiptir. Depend emici külot nasıl kullanılır? Depend emici külot nasıl kullanılacağına dair genel bir talimat şu şekildedir. bir. Depend emici külotu kullanmadan önce ambalajını açın. iki. Külotun ön kısmındaki ve arka kısmındaki etiketler doğru yönde olacak şekilde giyin. Etiket kısmı arkasını gösterir. üç. Külotu kullanım sonrasında çöp kutusuna atın. Depend hasta bezi tuvalete atılmamalıdır. Depend emici külot kullanım talimatları, ürünün ambalajında veya üreticinin web sitesinde yer almaktadır.
Depend emici külot ne işe yarar? Depend emici külot, idrar kaçırma sorunu yaşayan kişiler için tasarlanmış bir tür iç çamaşırıdır. Bu külotların özelliği, özel bir astar ile kaplanmış olmaları ve bu astarın idrarı emebilmesidir. Bu sayede idrar kaçırma durumlarında sızıntıları önleyerek kullanıcının kendisini daha rahat hissetmesini sağlarlar. Depend emici külot, kadın ve erkekler için farklı boyutlarda ve emme kapasitelerinde mevcuttur. Bunlar, hafiften ağır seviyedeki idrar kaçırmalarına kadar farklı seviyelerde emici özellikleri bulunabilir. Bununla birlikte depend emici külot, yalnızca geçici bir çözüm olarak düşünülmelidir. İdrar kaçırma sorunu ciddi bir sağlık sorunu olabilir ve altında yatan nedenin tespit edilerek tedavi edilmesi gerekebilir. Emici külot tek kullanımlık mı? Depend emici külot, kullanımları sonrasında yıkanarak tekrar kullanılmayacak şekilde tasarlanmıştır. Bu nedenle depend emici külot tek kullanımlık üründür. Her kullanım sonrasında çıkarılarak atılması gerekmektedir. Depend emici külot bedenleri. Depend emici külot bedenleri M, L ve X L olmak üzere üç farklı bedendedir. Depend emici külot X L bedeni bulunmaktadır. Depend emici külot beden tablosu şu şekildedir. M beden elli ile doksan kiloya kadar. L beden yetmiş beş ile yüz yirmi kiloya kadar. X L beden yüz yirmi kilodan fazla kişiler için kullanılabilmektedir. Depend emici külot nerede satılır? Depend emici külot ebebek, Migros, A yüz bir, BİM, Şok, Eczane, hepsi burada, N on bir, Trendyol, Cimri, Akakçe ve en ucuz gibi yerlerde satılmaktadır. Depend emici külot yıkanır mı? Depend emici külot, yıkanarak tekrar kullanılabilecek şekilde tasarlanmamıştır. Bu nedenle, kullanıldıktan sonra çıkarılıp atılması gerekmektedir. Depend emici külot tek kullanımlık bir iç çamaşırıdır. Yani depend emici külot yıkanır mı? Sorusuna hayır, tek kullanımlıktır diyebiliriz. Kullanıldıktan sonra külotun çıkarılması ve doğru şekilde atılması, hijyenik ve sağlıklı bir uygulamadır. Külotun çamaşır makinesinde veya elde yıkanması uygun değildir. Ayrıca kullanılan depend emici külot tuvalete atılmaması gerekir. Bunlar çöp kutusuna atılmalıdır. Depend emici külot doğru kullanımı, sızıntıları önleyerek kişinin kendine güvenli ve konforlu hissetmesini sağlayabilir.
Ancak kullanım sonrasında doğru şekilde atılması, hijyenik ve sağlıklı bir uygulama olacaktır. Peki Depend emici külot kullananlar ne diyor? Depend emici külot kullananlar ne dedi? Depend emici külot kullananlar ve yorumları ürün hakkında genellikle olumludur ve ürün, idrar kaçırma sorunu yaşayan kadınların günlük yaşamlarını daha rahat ve özgür hale getirdiğini belirtmektedir. Bazı kullanıcıların yorumları şöyledir. Depend emici külot gerçekten harika. Sızıntıları önleyerek kendimi daha rahat hissediyorum ve herhangi bir kısıtlama olmadan günlük aktivitelerimi yapabiliyorum. Depend emici külot spor yaparken de kullanıyorum ve gerçekten etkili olduklarını söyleyebilirim. Sıkı giysiler altında bile rahatça kullanabiliyorum ve herhangi bir sızıntı olmadı. Uzun bir uçuş sırasında Depend emici külot kullandım ve gerçekten işe yaradılar. Uzun süre oturmak benim için sorun olabiliyor, ancak bu külot sayesinde rahat bir yolculuk geçirdim. Ancak Depend emici külot kullananlar fiyatının biraz daha pahalı olduğunu belirtmişlerdir. Ayrıca herkesin ihtiyaçları farklı olduğundan, bazı kullanıcılar belirli bir boyutta veya emicilik seviyesindeki üründen tam olarak memnun kalmayabilirler. Bu nedenle, ürünü kullanmadan önce beden ölçülerinizi ve ihtiyaçlarınızı doğru bir şekilde değerlendirmeniz önerilir. Depend emici külot kullananlar çoğunlukla olumlu yorum almıştır. Depend emici külot fiyat. Depend emici külot fiyat etiketi ortalama olarak yirmi bin iki yüz üç yılı Şubat ayı içerisinde aşağıdaki fiyatlarla satılmaktadır. M beden on L en ucuz, yüz yirmi Türk Lirası, L beden dokuz L en ucuz, yüz yirmi beş Türk Lirası, X L beden dokuz L en ucuz, yüz yirmi beş Türk Lirası. Depend emici külot eczane fiyatı ortalama olarak yüz otuz Türk Lirası civarında satılmaktadır.